Herkese selamlar, hayırlı günler, bol kazançlar. Bugün yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Trendyol Go'da çalışan kurye arkadaşlarımızı, esnaf kurye arkadaşlarımızı da yakından ilgilendirecek bir video çektim. Trendyol Go'da nasıl paket atılır? Bildiğiniz üzere Trendyol Go teşvikli kazanç modeline geçti. Paket başı sistemine geçti. Bu paket başı sisteminde daha güzel paket atabilmemiz için, daha çok paket atabilmemiz için neler yapmamız gerekiyor? Bunları anlatan bir video çektim. Dilerseniz detaylarını videomuzun devamında hep birlikte izleyelim. Evet, Trendyol Go'ya kendi işimizin patronu olarak başladığımız ilk günlerde bir garanti ücretimiz vardı. Firmamızın Trendyol Go kuryelerine belirlemiş olduğu bir garanti ücret vardı. Sisteme adapte olabilmemiz için, sisteme alışabilmemiz için bizlere garanti ücret belirlediler. İlerleyen zamanlarda sistem oturduktan ve kuryeler sisteme alıştıktan sonra teşvikli kazanç modeline geçiş yaptılar. Teşvikli kazanç modeli neydi? Bir nevi de arkadaşlar paket başı sistemi diyebiliriz. Paket başı sistemine geçtikten sonra garanti ücretle aldığımız ücretlerin üstünde ücretler almaya başladık. Tabii ki tüm filo bir anda paket başı sistemine geçtiği zaman bu olaylarda bir iki hafta gibi bir sıkıntı yaşadık. Garanti ücretimizin altında bir ücret almadık ama garanti ücretle aldığımız ücrete eş değerlerde ücretler almaya başladık. Ve şu an içinde Trendyol Go birçok çalışmalar yapıyor, birçok kampanyalar yapıyor. Trendyol Go'da teşvikli kazanç modelinde, paket başı sisteminde çalışan kurye arkadaşlarımızın kazançlarını yükseltmek için birçok kampanyalar, birçok çalışmalar yapıyorlar. Trendyol Go uygulaması üzerinden gelen siparişlerinizi siparişe gidiyorum butonuna basmadan önce lütfen adres bilgilerini, il bilgilerini kontrol edin. Dikkat etmeniz en önemli ilk konu, siparişiniz sisteminize düştü. Mağazaya veyahut da restorana geldiniz. Mağazadan siparişlerinizi alırken lütfen arkadaşlar sistem üzerinde yazan sipariş numarasıyla almış olduğunuz sipariş numarasını lütfen ve lütfen iki kez kontrol edin. Çünkü yanlışlıkla başka Trendyol Go kuryesinin siparişini alırsanız, siz de yanlış siparişi teslim ederseniz bu süreç biraz uzayacağı için canlı desteğe bağlanıp da sorunu anlatıp bunu düzeltmeye çalışacağınız için zaman kaybolacaktır. Bu da paket atma olasılığını azaltacaktır. Konum hataları. Arkadaşlar siparişe gidiyorum dediniz, mağazaya geldiniz, siparişinizi aldınız, müşteriye gidiyorum dediniz, fişinizi sisteme yüklediniz ve adrese gidiyorum dediniz, müşteri adresine. Burada arkadaşlar özellikle özellikle birçok arkadaşımızın yapmış olduğu hatalar.
Çünkü müşterilerimiz adreslerini doğru yazsalar bile konumlarını yanlış işaretleyebiliyorlar. Nasıl biz kuryeyle ilk başladığımız zaman sistemi kullanmakta acemilikler yaşadıysak, sağımızdaki solumuzdaki bilgili abilerimize, kardeşlerimize danıştıysak, müşterilerimiz de bu sistemi yavaş yavaş oturtturmaya çalışıyorlar ve oturtturuyorlar. Marketten siparişi alıp da adrese gidiyorum dedikten sonra lütfen arkadaşlar sistemde yazan sokağı kontrol edin ve elinizle haritayı yaklaştırarak sokağın doğru sokak olduğuna emin olun. Doğru sokak olmayabilir. Bir sokak üstü, bir sokak altı, bunlar olabilir. Ama özellikle arkadaşlarımız şöyle bir hata yapıyor. Sistemdeki adresle müşterimizin işaretlemiş olduğu konumu kontrol etmeden direkt adrese gidiyorlar ve burada bir sıkıntı yaşıyorlar. Bu sıkıntıda da sıkıntıyı gidermek için canlı desteğe bağlanıyorlar. İşte telefondan bizim canlı destek birimimize bağlanmaya çalışıyorlar. Ne oluyor bu sefer de? Teşvikli kazanç modeline çalıştığımız için biraz daha süremiz gidiyor. Bizim amacımız neydi? Paketimizi teslim edip yeni paketimizi almak. Bu tarz olaylarla yaşamamak için ve karşılaşmamak için lütfen mağazadan müşterimizin adresine giderken adresleri ve konumları doğru seçtiğine emin olun. Market ve mağazalardan, restoranlardan siparişimizi aldığımız zaman adres ve konum bilgisini kontrol etmeden direkt konuma gidersek yanlışlıklar olabiliyor. Müşterimizin doğru konumuyla bizim bulunduğumuz konum arasında 12-15 kilometre gibi bir fark oluyor. Tabii ki bu olayda ne yapmamız gerekiyor? Aldığımız ürünleri tekrar markete götürmemiz gerekiyor ki müşterimiz doğru bulunduğu konuma yakın marketten veyahut da mağazadan sipariş versin diye. Burada paket atan, paket başı teşvikli kazanç sistemine çalışan arkadaşlarımızın bir nevi kayboluyor. Bu olaylara dikkat ederseniz yine paket atma olasılığınız daha da yükselecektir. Bir diğer önemli noktalardan bir tanesi, siparişimize geldik, müşterimize teslim edeceğiz, zile bastık ve vakit kazanmak adına birçok arkadaşımız böyle heyecandan siparişlerini daha müşterimize yukarı çıkıp teslim etmeden teslim ettim butonuna basıyor. Müşteriye geliyor, müşteri diyor ki ben sipariş vermedim. Çünkü yanlış adresler olabiliyor, yan apartman olabilir, daire numarasını yanlış vermiş olabilir. Bu sefer ne oluyor? Siz siparişinizi aşağıda zile bastıktan sonra teslim ettiğiniz için siparişte uygulama üzerinden geldiğiniz adresin adres bilgilerini göremiyorsunuz. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Canlı desteğe bağlanmaya çalışıyorsunuz, adresi öğrenmeye çalışıyorsunuz. Arkanızdan bir sipariş daha geliyor, orada eliniz ayağınız karışıyor. Lütfen müşterimize siparişleri teslim ettikten sonra aşağı indikten sonra teslim ettim butonuna basın. Veyahut da asansördeyken veyahut da müşterimize siparişi verdiniz, kapısını kapattıktan sonra teslim etti butonuna basın ki emin olun. O vermiş olduğunuz siparişin o müşterinin olup olmadığını emin olun. Buna da birçok arkadaşımız dikkat etmiyor. Bunlara da dikkat ederseniz paket atma olasılığınız yükselecektir. Can alıcı noktalardan bir tanesine geldik. Sahada birçok arkadaşımızla karşılaşıyorum. Biz tamam kendi işimizin patronu olarak Trendyol Go'da çalışıyoruz. İstediğimiz saatlerde çalışıyoruz, istediğimiz saatlerde çalışmıyoruz. Ama yapmış olduğumuz bana göre, kimse üzerine alınmasın, bana göre yapmış olduğumuz hatalardan en can alıcı olay bu. Sahaya çıktık, başladık çalışmaya, örnek diyorum saat 10'da başladık. Saat 11, 12'ye 1'e kadar çalıştık. 3-5 tane paket attık. İşte biraz paketlerde durgunluk olduğunu gördük. Bastık eve gittik. Evimize dedik ki bir yatalım, bir 7-8 saat yatalım, bir akşamleyin çıkarım. Böyle yaptığımız zaman ne oluyor? Siz mağazadan uzaklaşmış olduğunuz için mağaza yakınlarında bulunan kurye arkadaşlarımız daha çok paket atıyorlar. Bu sefer de siz ne yapıyorsunuz? O kurye arkadaşlarımızla konuştuğunuz zaman diyorsunuz ki ya sen nasıl 25 tane attın, 30 tane paket attın, ben 3 tane attım, 5 tane attım. Ama ben soruyorum size, ya sen mağaza önünde bekliyor muydun? Yok abi, benim canım sıkıldı. Çünkü kendi işimizin patronuyuz ya. Canım sıkıldı, bir evde yemek yiyeyim dedim. Veyahut da oruçluyum, bir uyuyayım dedim. Tekrar akşam girerim dedim diye düşündüğünüz için siz arkadaşlarımızın, yani bu düşüncede olan arkadaşlarımızın gidip evde yatayım, bekleyeyim, akşamleyin çıkarım diye düşünen arkadaşlarımızın paketleri biraz daha diğer sahada çalışan arkadaşlarımıza nazaran daha az oluyor. Lütfen arkadaşlar ben söyleyeyim de ister yapın ister yapmayın. Sahaya çıktığımız zaman hangi saat dilimini seçtik isek, yani örnek diyorum bugün ben saat 10 ile akşam 8 arasını seçtim. Bu saat aralıklarında market veyahut da anlaşmalı olduğumuz binlerce market ve mağaza var arkadaşlar. Bu mağazaların önlerinde beklersek bizim paket sayılarımız artacaktır. Ama gidip de evde uyursak, hepiniz biliyorsunuz sisteme başladığımız günden beri toplantılarda, eğitimlerde anlatıyorlar. Sipariş market veyahut restoranlara veyahut da mağazalara en yakın olan kuryeye sistem atıyor siparişleri. Bu yüzden evlerde beklemenizi de tavsiye etmem. Birçok arkadaşımız sistemi açıyor ama evinde oturuyor, diyor ki gelirse bana buradan gelsin. Böyle yapacağına sabah kalkar kalkmaz marketlerin veyahut da zaten hepimiz biliyoruz sisteme çalışan birçok kurye arkadaşımız hangi marketler nerede, mağazalar nerede, restoranlar nerede, bir hafta çalışsak bile yerlerini öğreniyoruz. Bu market ve mağazalara yakın durursak paket atma olasılığımız daha da yüksek olacaktır. Lütfen arkadaşlar sistemdeki kurallara aslında dikkat ederseniz gerçekten sahada çalışan arkadaşlarım var. Birçok arkadaşım gayet güzel paketler atıyorlar ama bazı arkadaşlarımız da Diğer arkadaşlarımızdan daha az paket atıyorlar ve bunları sorun haline getiriyorlar. Paket gelmiyor diyorlar. Aslında paket gayet güzel geliyor. Gelecekte çalışmalar yapılıyor. Çalışmaların hepsi bizler için yapılıyor. Gerçekten bir Trendyol Go'da kendi şirketim adına esnaf kurye olarak kendi işimin patronu olarak çalışmaktan gerçekten mutluyum, gururluyum. Bunu birçok videomda da söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Lütfen arkadaşlar bu anlatmış olduğum kuralları siz aklınıza geldikçe, benim aklıma şu an bunlar geldi. Siz bu kuralları bir toplarsanız gerçekten bunlara da uyarsanız paket atma olasılığınız daha da yükselecektir. Örnek diyorum, bir siparişe gidiyorsunuz. Benzininizi almadınız. Ya ben bu siparişi teslim edeyim, benzini alırım dediniz. Ama yolda giderken benzininiz bitti. Ne oldu? Tekrar motoru sürükleye sürükleye benzinliğe gideceksiniz. Üzerinizde olmuş olduğu olan sipariş müşterimize geç gidecek. Yeni bir kurye atanacak, sizden gelip siparişi alacak. Yani bir nevi zaman kaybı olacak. Özellikle lütfen yakıt olaylarınıza ve motosikletinizin bakımlarına da dikkat edin. Tekerinize taş değmesin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.